Bakın, burada çok önemli bir noktayı netleştirmemiz gerekiyor. Son günlerde sosyal medyada zekanın tamamı anneden gelir gibi iddialar dolaşıyor. Bunların bir kısmı bilimsel verilerin yanlış yorumlanmasından kaynaklanıyor. Ben size işin bilimsel temelini sade ve doğru şekilde anlatayım. Şimdi, İnsan zekası tek bir genle belirlenen bir özellik değildir. Onlarca, hatta yüzlerce genin çevresel faktörlerle birlikte oluşturduğu karmaşık bir yapıdır. Ancak bazı çalışmalar, özellikle Cambridge kaynaklı genetik araştırmalar, zeka ile ilişkili belirli genlerin X kromozomunda daha yoğun bulunduğunu gösteriyor. Kadınlarda iki X kromozomu olduğu için X'e bağlı zeka genlerinin annelerden geçme ihtimali daha yüksek olabilir. Ama bu zekanın sadece anneden geldiği anlamına gelmez. Bilim böyle bir kesinlik koymaz. Araştırmada bahsedilen bir diğer konu ise conditioned genes, yani koşullu genler. Bu genler anne veya babadan gelmesine göre beyinde farklı şekilde aktifleşebiliyor örneğin. Anneden gelen bazı genler beynin bilişsel fonksiyonlardan sorumlu bölgelerinde daha aktif olabilir. Babadan gelen bazı genler ise duygusal düzenleme ve gelişim alanlarında etkili olabilir ama dikkat, bu babanın zeka gelişiminde rolü yok demek değildir. Çocukluk dönemi ilişkileri, uyarıcı çevre, beslenme, stres, uyku, eğitim, bunların her biri zekayı en az genetik kadar etkiler. Yani sonuç ne? Zeka sadece anneden gelmez. Genetik katkı anne baba arasında farklı bölgelere dağılmıştır ve çevresel etkilerle şekillenir. Bu çalışmalar bize sadece şunu söylüyor. Zekaya katkıda bulunan bazı genlerin anneden geçme olasılığı daha yüksektir. Hepsi bu. Bunu çocuk tüm zekasını anneden alır şeklinde abartmak bilimsel değildir kısacası. Anne de baba da çocuğun zekasına ciddi katkı sağlar. Genetik yapı ve yaşam koşulları birlikte çalışır.